Evet arkadaşlar. Bayağıdır at görmüyoruz. Sahildeyiz. Maşallah. Şu güzelliğe bakın.
Narlıydı onlar da sineklenir.
Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Şu güzel kıza bakın maşallah. Şu güzel kıza bakın maşallah. Amca ısırmaz değil mi?
Köstemiş o.
Köslemişler at arkadaşlar.
Neden köslediniz?
Köstek atmışlar.
Kaçıyor mu?
Güzel kız, güzel kız. Maşallah maşallah. Güzel kız. Gel. Gel kızım bir seveyim gel. Gel. Gel kızım bir seveyim gel. Gel. Gel kızım bir seveyim gel. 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 Allah Allah şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Allah uzun süredir artık görmüyoruz. Şuna bak ya.
Bir bin de çekeyim üstüne.
Allah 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 Allah. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Şu kızın güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu kızın güzelliğine bakın. Kösteklemişler ve öklemişler. Buna ök derler arkadaşlar bakın. Demir sikkesi olur. Sikke derler buna. Ök de derler. Zincirle böyle. Atın ayağına gölük de derler bizim yörüklerde. Atın ayağına da böyle kösteklerler arka ayağıyla ön ayağını kaçmasın diye. Bakın bura çok güzel. Ovacık'ın bir mahallesindeyiz şu anda. Silifke Ovacık köyünün bir mahallesindeyiz. Burada bir güzel kız gördük. Bayağıdır at görmüyoruz. Sevelim diye kızımıza. Bakın burada papatya da var. Ne güzel. Dur kızım. Kızımıza bir ot yolacağız arkadaşlar. Güzel kızımıza. Al bakalım kızıma. Al bakalım güzel kızım. Al bakalım güzel kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Allah Allah. Ne güzel bir kız bu maşallah. Ne güzel bir kız bu maşallah. Çift sürüyormuş. Burada amcamız var bir tane. Bunlar çift sürüyormuş. Golüyle çift sürerdik eskiden. Büyüklerimiz sürerdi daha doğrusu. Aferin sana. Aferin kızıma. Maşallah. Evet amcamız geliyor arkadaşlar. Amca isim soy isim neydi senin?
Kemal Melekoğlu.
Kemal Melekoğlu. Burasının ismi neydi amca?
Firez Mahallesi. Ovacık Köyü Firez Mahallesi.
Ovacık Köyü Firez Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Yörük TV için video alıyoruz. Bu güzel kızımızın sahibi amcamız. İsmini unuttum amca gene ya.
Kemal Melekoğlu.
Kemal. Ha, Kemal amca. Evet. Amca ne yapıyorsun bu golükle sen?
Tarla sürüyorum çift.
Çift sürüyorsun.
Evet.
Pulluk nerede?
Pulluk da orada.
Orada mı? Şimdi pulluğu da çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bu güzel kızımız da. Bakın Allah Allah Allah. Ulu ulu. Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe bakın.
Odun çekeriz, odun getiririm ben buradan.
He? Odun mu getiriyorsunuz? Dur bakalım. Maşallah bu odun hep bu kızla mı getirdiniz?
He.
Bakın.
Çaydan.
Çaydan getirdin.
He.
Bunlar hep neydi bu? Bunun ismi neydi ben biliyordum ya şunun.
Sandal.
Sandal ağacı. Arkadaşlar bakın odunu modunu, evin geçimini. İsmi ne bu kızın?
Kara kısrak.
Kara kısrak. Evin bütün geçimini bu kara kısrak sağlıyormuş arkadaşlar. Kara kısrağın güzelliğine bakın, şu endama bakın maşallah maşallah. Şimdi burnundan öpsem bir şey yapmazlar mı?
Bir şey etmez, bir şey etmez, bir şey etmez.
Oh oh öptüm arkadaşlar kara kısrağın. Kemal amcamızın kara kısrağı evin bütün geçimini bu mu sağlıyor?
Hani traktör yerine.
Traktörü var işte bizim yörüklerimizin traktörü, evinin aracı bu arkadaşlar. Bakın son yörüklerimizden şu anda Silifke'nin Ovacık Mahallesi'nden neydi? Frez miydi?
Biraz.
Frez Mahallesi, Ovacık Köyü'nün Frez Mahallesi'nden Kemal amcamızın Kara Kısrak isimli kızı, güzel kızı. Bunu da Yörük TV YouTube kanalımıza, kültür kütüphanemize ekleyeceğiz Kemal amcamız sayesinde. Sağ ol Kemal amcam, Allah razı olsun. Var mı yörüklere diyeceğim bir şey?
Sağ ol.
Evet arkadaşlar. Pulluk nerede pulluk? Pulluğa bir bakalım.
Burada.
Gelmişken arkadaşlar bugün günümüz çok güzel geçti. Canlı yayın yaptık sabahtan bu yana. Yörüklerimizle geldiğimiz böyle yörük yerlerinde.
Ekinlere baksana. Ekin, soğan.
Ekin mi bu?
Ekin.
Ha, ekinler olmuş maşallah, bu sene yağmur iyi yağdı. Ben şundan dolayı bunu sen ama dermişsin.
Emin. Bunu at yiyor işte.
Hayvana mı veriyorsun?
Yiyor hayvanı.
Ben şey zannettim arkadaşlar, bazen böyle hayvan yemez için bırakıyorlar.
Evet.
Evet arkadaşlar pulluk işte bak. Pulluk. Aha bak.
Bu kayıtı, falakası,
Vallahi Allah Allah maşallah maşallah.
ipi, hepsi burada.
Hepsi var. Bizde de var canım, amcamızın bir tanesi verdi bize Yörük TV müzemize. Ön tekeri yok, şu tekeri kayıp.
Bunun bu el ipi, bu el ipi, hayvan.
Artık kullanmıyormuş, traktörü varmış. He? He, dur Kemal amca anlatsın şöyle. Şimdi Kemal amca elindeki çubuşkası neyi?
Evet. Meses bu.
Ne denir?
Meses, meses.
Ne işe yarar?
Hayvanın çubuğu, hayvanı sürer buna.
Ha, sağa sola çekiyorsun, yönlendiriyorsun, ona da vuruyorsun.
Bu da el ipi. Hayvanı doğru çizgiye gönderme uçu.
He. Evet şimdi o pulluk nasıl işliyor ben biliyorum da anlat bakalım emmi. Şimdi şu ne, şu ne? Sen bunları falan, onun bende tahtası var şeyde.
Falakı, falakı. He. Bu şimdi demirden, şu da yan ipleri. Zincirler.
Allah Allah.
Çekipleri, yan ipleri.
He. Onda tahtası var, iki tane var, bende falakı var.
He.
Eskiden bir adama der ki falakaya yatır diye, buna mı derlerdi?
He. <laughs>
Ayağının altına koyup değnek vuruyorlar Kemal Sunal hesabı ha.
He.
Bu ekinleri burada sen bu bizim kara kısrakla mı yaptın hep?
He, iyi burası soğan ektik bak ne güzel.
Maşallah maşallah maşallah. Kemal amca sen öttürmüşsün ya. Vay güzel kara kız vay.
Burası. O da soğanın domuzdan bekçisini gördün mü? Koyuk.
Oo, hoyuk mu?
<laughs>
Onun hani ya hiç kava mava koymamışsın, adama benzemiyor ama.
Ya o da koydu söyle. Gelmiyor ona, soğan yoksa yer bitiriyor.
He.
Bunları da bu at yiyecek. Süte hazırlık yeniye.
Ha sen bu atı yemesi için yaptın. Ben ondan ekin yani şey olarak bilemedim bunu.
He.
Normalde ben bilirim ekin de. Bunu böyle deri olarak arkadaşlar kara kısrağın yemi oluyor. Bak burada da bir çardak var. Şey davardan var senin.
Evet, davar ağlı ora.
Bakalım bir de ağla bakalım arkadaşlar gelin.
Bizim yörüklerimiz maşallah her şeyi değerlendirir. Şura kuzluk mu?
He, kuzu.
Kuzluk neyim? Sen bir anlat, kuzluk ne emmi? Bir anlat.
Geçilerin yavrularını buraya atarız, burada büyür.
He, kuzluk.
Büyüyünceye kadar, çalı yiyinceye kadar.
Evet. Evet. Bura yavru oğlakların olduğu kuzluk derler arkadaşlar.
He. Burada geçilerin ağılı.
Burada geçi ağalı.
Buraya katarız. Körpesiyle burada emiştiririz, işte şey deriz.
Bak arkadaşlar hem de nasıl biliyor musunuz? Bak bu ne ağacı?
Yaprak ağacı.
Yaprak ağacı mı?
He.
Ben ilk defa gördüm. Ha, bu pelit değil mi ya?
Yaprak, yaprak.
Allah Allah. Yaprak ağacıymış arkadaşlar. Ben ilk defa gördüm. Bunu pelit ağacına benziyor aynı.
O ekini hindi yiyecek. Bunu da büyüdü müdü, aran aran ektim. Bunu da bir ileriki tarihte yiyecek.
Şey mi? Yeşilini mi yiyecek, şeyini mi yiyecek?
Yeşilini yiyecek. Altı.
Ha, bu normal buğday değil.
Yo, hayvan yemi bunlar.
Ha, ben de ondan işte şey zannettim. Ben normal buğday değil. Arkadaşlar bakın. Şurada gösterdiğimiz şu yeşil olan yer şimdi yiyor hayvan. Sonra o bitti mi buraya mı yiyor?
Ondan sonra buraya yiyecek. O zaman buraya yetişecek.
He, hayvanın yemi arkadaşlar. Bizim kara kısrağın yemiymiş arkadaşlar. Bizim yörüklerimizin evinin geçimini sağlayan güzel hayvan. Yani Kemal amcam inşallah traktör alırsın, imkan olur. Allah'ım izin verir inşallah.
Bak buraya kendi yiyeceğimi de pancar.
Pancar, mancar, soğan hepsi var maşallah, koca koca. Bunu şey baş soğan olarak oluyor değil mi bu?
Baş soğan olacak. Allah.
Şimdi yeşilleniyor, büyüyünce baş soğan olacak. Yörüklerimiz her şeyini değerlendiriyor arkadaşlar. Her şeyini kendisi ekiyor, dikiyor maşallah. Biliyorsunuz idarelidir, her şeye kullanır. Kemal amca var mı yörüklere diyeceğin bir şey? Burada yörük hemşehrilere bir selam gönder.
Canın sağ olsun, bir şey yok. Selam söyle.
Aleyküm selam yörük, bütün yörük hemşehrilerimize.
Herkese selam olsun.
Evet arkadaşlar, bugün de güzel bir video aldık Yörük TV YouTube kanalımıza, Kültür Kütüphanemize. Gördüğünüz pulluğu ve kara kızımız. Bakın orada keratayı az daha seveceğim biraz sonra. Bütün yörük hemşehrilerimize sevgi selamlarımızı gönderirken YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiler, saygılar.